Değerli velilerimiz merhaba. Bildiğimiz üzere dünyada ve ülkemizde görülen koronavirüsü sebebiyle öğrencilerimizin belirli gün ve saatlerde okula gelerek öğretmen ve arkadaşlarıyla öğrenim gördükleri rutinleri yerini uzaktan eğitime bıraktı. İçinde bulunduğumuz bu süreç geçici olmakla birlikte bizler bu süreci öğretmenlerimizin büyük emekler sarf ettikleri online çalışmalarla yürütüyoruz. Tabii ki tüm bunların yanında eğitim faaliyetlerimizi verimli bir şekilde geçirebilmek adına bizlerin ve öğrencilerimizin yanında eğitimin üç ayağından birisi olan siz velilerimize de büyük görevler düşüyor. Her şeyden önce çocuğa bu sürecin bir tatil değil, tedbir süreci olduğunu anlatmamız gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Aksi takdirde tatil psikolojisi içerisine giren çocuk evde olmanın rahatlığıyla rehavete kapılacaktır ve eğitim öğretim sürecinden uzaklaşacaktır. Özellikle bu süreçte öğrencilerimizin uyku düzeninde bozulmaların olması ya da dersi yatarak, koltukta dinlemek istemeleri olağan olacaktır. Bu nedenle sürecin en başında çocuk kendi öz disiplinini oluşturana kadar sürece dahil olup ona rehberlik etmeniz çok önemli. Sıkıntılı bir süreç geçirdiğimiz doğru. Fakat bu dönemde bu sürecin olumlu yanlarını da görmeli ve çocukların eksiklerini gidermek ve tekrar yapabilmek adına çok iyi de bir fırsat olduğunu bilmeliyiz. Öğrencilerimizin yarın ne olacak kaygısı yerine hedeflerinden vazgeçmeyerek belli bir düzen içerisinde çalışabilmesinin önemini vurgulamak istiyorum. Bizim sizlerle paylaştığımız ders programları ve içeriklerini takip etmek hem evde geçirecekleri zaman dilimini verimli şekilde kullanmak hem de evde olmanın rahatlığa yol açabilecek olumsuz etkilerini ortadan kaldırmak için de önemli bir eylem aslında. Unutmamalıyız ki asıl başarı zor şartlarda dahi olsa fedakarlık yaparak ve emek gösterilerek kazanılır. Dileriz ki bu sıkıntılı süreci sizlerle birlikte en az hasarla atlatabilelim. Sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle evde kalın, sağlıklı kalın.